Nereye gidiyoruz Beytullah? BİM'e mi? Hadi gidelim. Evet. Dur, şimdi nereden başlıyoruz? Vay. Adamsın Beyto. Puzzle mı bu?
Evet.
Alalım bunu sana.
Evet.
Ya,
Teşekkür ederim.
ya ne demek ya?
İlk defa.
Sana kurban olsun be Beyto. Tamam mı? Evet sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Beytullah kardeşim otizmli. 10 küsür yıldır yanımızda da eğitime devam ediyor. Biz hep onun yanında olacağız. Hayalimiz ne? Restoran açacağız. Bu demek. Hiç kimsenin başaramayacağı bir şey yoktur bence. Yeter ki azim olsun Beytullah gibi. Biz onunla beraber başaracağız inşallah. Tamam mı? Görüşürüz. Görüşürüz.